Herkese merhaba. Bugün masamızda Türkiye sanayisinin devlerinden biri var, Petkim. Şirketin iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayına ait finansal raporunu açacağız ve rakamların arkasındaki hikayeyi hep birlikte okumaya çalışacağız. Gelir tablosundaki o büyük zararın nedenlerini, bilançonun ne kadar sağlam durduğunu ve en önemlisi paranın nereye aktığını gösteren nakit akış tablosunu didik didik edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce Petkim'in ne iş yaptığına, yani bu devin kim olduğuna bakacağız. Sonra finansal check-up'a geçip derin zararların nereden geldiğini teşhis edeceğiz. Yönetimin buna cevabı olan Petkim satışını, yani stratejik hamlesini inceleyeceğiz. Ardından bilançonun sağlık kontrolünü yapıp en sonunda da nakit akışının bize anlattığı asıl gerçeğe odaklanacağız. Ve tabii ki en sonunda tüm bu parçaları birleştirip büyük resmi göreceğiz. Evet, ilk durağımız Petkim. Bu şirket tam olarak kimdir, ne yapar? Gelin bu endüstri devini biraz daha yakından tanıyalım. Şimdi Petkim aslında hayatımızın her alanına dokunan bir şirket. bin dokuz yüz altmış beşte kurulmuş, yani Türkiye sanayisinin köklü çınarlarından biri. Asıl operasyon merkezi İzmir Aliağa'da. Orada devasa bir kompleks düşünün, içinde on dört ana fabrika var. Peki ne üretiyorlar? Aslında kullandığımız birçok şeyin ham maddesini. Mesela plastikler, giydiğimiz kıyafetlerdeki sentetik elyaflar, hatta deterjanlar, boyalar, işte bunların hepsinin temelindeki petrokimya ürünlerini Petkim üretiyor ve bu sektörlerdeki diğer üreticilere satıyor. Yani bir nevi endüstrinin ham madde tedarikçisi. Şirket aynı zamanda Borsa İstanbul'da işlem görüyor, yani halka açık ve burada çok önemli bir detay var. Ana hissedarı SOCAR Türkiye. Yani arkasında Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Petrol Şirketi gibi dev bir güç var. Bu da Petkim'e hem stratejik bir vizyon hem de finansal bir dayanıklılık sağlıyor. Peki bu devasa operasyon finansal sonuçlara nasıl yansımış? Gelin şimdi işin en can alıcı kısmına, yani rakamlara geçelim. Bakalım iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayı Petkim için nasıl geçmiş? Ve karşımıza çıkan ilk rakam oldukça çarpıcı. iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayı için tam dört nokta sekiz milyar liralık bir net zarar. Evet, yanlış duymadınız. Ama finansal analizde en önemli kural şudur, tek bir rakama takılıp kalmamak. Bu zararın nereden geldiğini anlamak için gelir tablosunun detaylarına bakmamız şart. İşte tablomuz önümüzde. En tepede hasılat var. Yaklaşık altmış dört milyar lira. Yani şirket bu kadar liralık satış yapmış ama hemen altındaki satır satışların maliyeti. Bu rakamı aşıyor, altmış beş milyar liranın üzerinde. Yani basitçe söylemek gerekirse şirket sattığı ürünleri üretmek için satıştan kazandığından daha fazla para harcamış. İşte bu yüzden brüt zarar hanesinde eksi bir buçuk milyar lira görüyoruz. Bu işin en temelinde, yani üretim ve satış döngüsünde bir sorun olduğuna işaret ediyor. Tabii bunun üstüne pazarlama, yönetim gibi diğer giderleri de eklediğimizde esas faaliyet zararı sekiz virgül sekiz milyar liraya kadar çıkıyor. İşte bu rakam çok kritik çünkü bize şirketin ana işinin, yani petrokimya üretip satma faaliyetinin bu dönemde para kazandırmadığını, aksine para kaybettirdiğini söylüyor.
Şimdi aklınızda şu soru gelebilir. Madem ana faaliyetlerden zarar sekiz virgül sekiz milyar lira, nasıl oluyor da en alttaki net zarar dört virgül sekiz milyar liraya düşüyor? Sihirli bir değnek mi dokundu? Hayır, sihir değil, muhasebe. Aradaki bu yaklaşık dört milyar liralık iyileşmenin sebebi tabloda gördüğünüz on iki virgül dört milyar liralık net parasal pozisyon kazancı. Şimdi bu terim biraz teknik gelebilir ama aslında mantığı basit. Türkiye gibi yüksek enflasyonlu ülkelerde şirketler enflasyon muhasebesi uygular. Eğer bir şirketin borçları nakit gibi varlıklarından fazlaysa, enflasyon aslında borcun reel değerini erittiği için bu durum muhasebesel olarak bir kazanç yaratır. Ama altını çizerek söylüyorum, bu şirketin kasasına giren gerçek bir para değil, sadece bir muhasebe kaydı. Yani operasyonel performansı yansıtmıyor.
Peki, tablo bu kadar netken, yani ana iş kolu para yakarken yönetim ne yapıyor? Bu duruma karşı nasıl bir strateji geliştiriyorlar? Gelin şimdi buna bakalım.
İşte raporun dipnotlarında bu operasyonel zorluklara karşı atılmış çok önemli bir adımı görüyoruz. Şirket yönetimi büyük bir hamle yapmış. Bu hamle ne mi? Petkim, liman işletmeciliği yapan iştiraki Petlim'deki neredeyse bütün hisselerini, tam olarak yüzde doksan üç virgül kırk yedisini satarak bu işten tamamen çıkmış. Bu çok önemli bir stratejik karar.
Peki neden böyle bir satış yapıldı? Raporun dipnotları bize bunun üç temel nedeni olduğunu söylüyor. Birincisi odaklanma. Yönetim diyor ki bizim asıl işimiz petrokimya. Bütün enerjimizi ve kaynaklarımızı buraya yönlendirelim. İkincisi yüklerden kurtulmak. Liman işletmesi ana işin dışında kalan ve hem finansal hem de yönetimsel olarak dikkat dağıtan bir operasyondu. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, nakit. Bu satıştan gelen parayla şirketin borçlarını azaltmayı hedefliyorlar. Yani bu hamle aslında bir temizlenme, sadeleşme ve güçlenme operasyonu.
İşte bu büyük satışın da etkisiyle şekillenen bilançoya, yani şirketin finansal fotoğrafına bakma zamanı geldi. Bakalım Petkim'in bilançosu ne kadar sağlam, ne kadar dayanıklı.
Bilanço adından da anlaşılacağı gibi bir denge işidir. Bir tarafta şirketin sahip olduğu varlıklar var, diğer tarafta ise bu varlıkları nasıl finanse ettiğini gösteren yükümlülükler ve öz kaynaklar. Petkim'e baktığımızda otuz Eylül itibarıyla yaklaşık yüz elli iki milyar liralık bir varlık büyüklüğü görüyoruz. Buna karşılık borçları yani yükümlülükleri seksen beş milyar lira civarında. Aradaki fark yani altmış yedi milyar lira şirketin net değeri olan öz kaynaklarını oluşturuyor. İlk bakışta varlıkların borçlardan oldukça fazla olması olumlu bir sinyal.
Finansal analizde sıkça kullandığımız bir oran var. Borç bölü öz kaynak oranı. Bu oran bize şirketin ne kadar borçlu olduğunu gösterir. Petkim için bu oranı hesapladığımızda karşımıza bir virgül yirmi altı çıkıyor. Bunun anlamı şu: şirketin sahip olduğu her bir liralık öz kaynağa karşılık bir virgül yirmi altı liralık borcu bulunuyor. Bu, şirketin finansmanında borcun önemli bir yer tuttuğunu gösteren bir veri.
Borç yapısının içine biraz daha girdiğimizde ise daha kritik bir detayla karşılaşıyoruz. Toplam elli bir milyar liralık finansal borcun vadesine bakıyoruz ve görüyoruz ki bu borcun yüzde elli dördü doğrudan kısa vadeli, yüzde on ikisi de uzun vadeli borçların bir yıl içinde ödenecek kısmı. Yani toplam borcun yüzde altmış altısı, yani üçte ikisi önümüzdeki bir yıl içinde ödenmek zorunda. Bu durum şirketin nakit yönetimini çok ama çok dikkatli yapması gerektiğini ortaya koyuyor.
Ve geldik bilançodaki belki de en önemli risk faktörüne, borcun para birimi. Grafiğe baktığımızda durum çok net. Yaklaşık kırk dört milyar liralık banka kredisinin ezici bir çoğunluğu, tam otuz dört milyar lirası Amerikan doları cinsinden. Şimdi bu ne demek? Şirket dolarla borçlanıyor ama gelirlerinin bir kısmı Türk lirası. Dolayısıyla dolar T L kurundaki her artış, şirketin bilançosundaki borç yükünü T L bazında otomatik olarak arttırıyor. Bu, yönetilmesi gereken çok ciddi bir kur riski.
Gelir tablosuna baktık, kar zarar durumunu gördük, bilançoyu inceledik, şirketin finansal fotoğrafını çektik. Ama şimdi hikayenin en saf, en gerçek kısmına geliyoruz. Nakit akış tablosu. Çünkü muhasebesel karlar gelip geçicidir ama kasaya giren ve çıkan para, yani nakit, gerçeğin ta kendisidir. Bakalım para nereden gelmiş, nereye gitmiş?
Ve nakit akış tablosunun ilk ve en önemli satırı bize şunu söylüyor. İşletme faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışı eksi dört virgül üç milyar lira. Bu ne demek? Petkim bu dokuz aylık dönemde ana işini yaparak, yani üretim yapıp satarak para kazanmamış, aksine cebinden dört virgül üç milyar lira harcamış. Yani operasyonların nakit yaratmak yerine nakit yakmış. İşte bu gelir tablosundaki zararın somut bir yansıması.
Peki bu dört virgül üç milyar liralık operasyonel nakit açığı nasıl finanse edilmiş? Tablo bize hikayenin tamamını anlatıyor. Bakın, şirket aynı dönemde beş virgül altı milyar liralık da yeni yatırım yapmış. Hem operasyonel açık hem de bu yatırımlar için para lazım. İşte bu para iki yerden gelmiş. Birincisi yatırım faaliyetlerinden bir virgül dokuz milyar lira. Bunun aslan payı daha önce bahsettiğimiz Petlim satışından geliyor. İkincisi ise finansman faaliyetlerinden, yani yeni alınan borçlardan gelen üç virgül bir milyar lira. Yani özetle Petkim ana faaliyetlerinden yaktığı parayı ve yeni yatırımlarını finanse etmek için hem varlık satmak hem de daha fazla borçlanmak zorunda kalmış. Tablo bize bunu çok net bir şekilde gösteriyor. Bütün bunlara rağmen dönem sonunda şirketin kasasındaki nakit yine de sıfır virgül sekiz milyar lira azalmış.
Peki tüm bu gelir tablosu, bilanço ve nakit akışı analizini bir araya getirdiğimizde karşımıza nasıl bir resim çıkıyor? Gelin şirketin artılarını ve eksilerini bir özetleyelim.
Tabloyu bir terazi gibi düşünelim. Kefenin bir tarafında zorluklar var. Nedir bunlar? Ciddi bir faaliyet zararı ve operasyonlardan negatif nakit akışı. Borçların önemli bir kısmının kısa vadeli olması ve bu borcun büyük oranda dolara endeksli olması, yani ciddi bir kur riski taşıması. Ve karlılığın gerçek operasyonlardan değil, muhasebesel kayıtlardan gelmesi. Bunlar ciddi zorluklar. Ama terazinin diğer kefesinde de güçlü yönler var. Her şeye rağmen şirketin çok güçlü bir varlık yapısı var. Yönetim, Petlim satışı gibi kararlı adımlarla ana işe odaklanma stratejisini net bir şekilde ortaya koyuyor ve bu satıştan gelen parayı borç azaltmak için kullanıyorlar. Ve tabii ki arkasında SOCAR gibi stratejik ve güçlü bir ana ortağın olması da en büyük güvencelerden biri.
İşte tüm bu analiz bizi tek bir kritik soruya getiriyor. Yönetimin attığı bu stratejik adımlar, yani ana iş olan petrokimyaya yeniden odaklanma ve sadeleşme hamlesi, bu dev geminin yönünü tekrar operasyonel karlılığa ve en önemlisi pozitif nakit üretimine çevirmeye yetecek mi? İşte önümüzdeki dönemde takip edeceğimiz en önemli hikaye bu olacak.
Burada şunu da hatırlatmakta fayda var. Bizim yaptığımız halka açık finansal raporlar üzerinden bir durum tespitidir. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi araştırmasını yapıp kendi yatırım kararını vermesi esastır.
Eğer bu detaylı incelemeyi faydalı bulduysanız, bu tür analizlerin devamı için kanalımızı takip etmeniz ve bu içeriği beğenmeniz bizim için en büyük motivasyon kaynağı. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.